Sana para gönderen en son kişi kim?
Bir bakalım abi.
Bakalım hadi bakalım, canlı canlı.
Abi kimse de para yollamamış ya. Beni hiç kimse sevmiyor herhalde. Abi burs yatmış bir.
Oğlum ben çok üzüldüm sana. <laughs> Burs.
Bir burs yatmış.
Tamam, en yakın arkadaşın kim kanka?
Benim en yakın arkadaşım Emir diye bir arkadaşım var abi, evet.
Emir, tamam. Şu anda Emir'i arayıp sana daha fazla para göndermesi için ikna edebilirsen gönderdiği miktar kadar ben de sana para ödülü vereceğim.
Abi beni kimse sevmiyor herhalde ya. Amcam arayayım abi.
<laughs> Ara ya, ara amcayı ara hadi. Ben sana para ödülü vermeden yollamak istemiyorum.
Alo.
Amcam nasılsın? Bir şey söyleyeceğim ama biraz çekiniyorum.
Söyle amca.
Amca biraz sıkıntıdayım da bir miktar para yollama şansın var mı bana ya?
Yaramazlık yok inşallah amca.
Yaramazlık yok amcam, Allah'a şükür.
Tamam amcam.
Tamam amcam, bekliyorum.
<laughs>
Gönderir mi bugün abi sence? Gönderdin mi amcam?
Gönderdim amca. Bin lira attım ama bilmiyorum yeterli mi diye o yüzden aradım.
Tamam, tamam amcam, teşekkür ederim.
Evet, amca bin lira yollamış, bravo, tebrik ediyorum. Benden bin lira para ödülü kazandın kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Vallahi sevinerek veriyorum kardeşim benim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz, bay bay.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.